Hocam ben hem yetim hem öksüz büyüdüm. Çünkü annem yoktu küçük yaşlardan beri ama babam da zaten varla yok arasındaydı. Hem yetim hem öksüz büyüyen bir çocuğa eziyet etmenin günahı nedir hocam?
Yani Peygamberimiz e, yetimi kollayan benimle beraberdir cennete. Ene ve kafilül yetimi kehateyni fil cennet diye parmaklarını işaret ediyor. Ben ve yetimi kollayan ahirete beraberiz diyor. Benim komşumdur yetimi kollayan. Demek ki yetimi ve öksüzü e, iten ve kakan Kur'an-ı Kerim'in de ifade ettiği gibi e, Allah katında makbul bir ibadet, makbul bir iş yapmamış, şer olan bir işe müsaade etmiş olurlar. Ee, yine yetimi kovalar diyor kötülerden bahsederken. Kur'an-ı Kerim kötü örneklerden, sembollerden bahsederken fakiri kovalar, yetimin malını yer. Zaten e, yet, yetimin Araplarda şöyle bir huy vardı. Çocuk, yet, kız çocuğu yetim kaldı mı, öksüz kaldı mı onu ilk kapan onunla evlenir, kendine cariye yapar, köle yapar, bütün mallarına el koyardı. İslam bunu yasaklıyor. Onun için meşru olan evliliklerde şu kadar olabilir diyor ama yetimi baskıyla, zorla alacağınıza gidin, gücünüz yetiyorsa hür kadınla evlenin diyor. Bir nevi yetimi kullanmaya, yetimi oradan çıkarmaya gayret ediyor. Bu nedenle yetimi kollamayan, yetimi iten, kakan, malına el koyan Allah katında karnına e, yılan koymuş olan kişi gibidir. Çünkü Peygamberimiz Miraç'ta e, karnı böyle e, duvar şey olan, ev gibi, apartman gibi olan kişiler görüyor. Karnı büyük, böyle içi yılan dolu, benzeri şeyler dolu. Ne bu diyor? Ya Muhammed bunlar e, yetim malı yiyenlerdir diyor. Öksüz, öksüz ve yetim malı konusunda toplum çok dikkatli. Dikkat ediyorum ben. Bu konularda milletimiz çok duyarlı. Ama o duyarlılığı her konuda keşke yaşasak. Sadece yetim malı konusunda değil. Bu çok iyi. Her konuda. E, haram konusunda, helal konusunda, başkasının malına, mülküne göz dikme konusunda, namusuna, iffetine söz söylememe konusunda, küfür etmeme konusunda gençler yanımızdan geçiyorlar. Öyle kelimeler kullanıyorlar ki kız çocuğu ve erkek çocuğu ikisi de telefonda konuşuyor. Duyuyoruz. Bazen yolda geçerken önünüze geçiyor, yürüyor. Kız ve erkek çocuk. Öğrenci. Öyle galis küfürler yapıyor ki karşıdakine. Göğe şaka yapıyor yani. Ama burada telaffuz edemeyeceğim laflar söylüyor. Şimdi yani yarın bunlar evlenecek bu gençler. Gençler yapmayın ya. Yarın anne olacaksın, yarın baba olacaksın. Senin çocuğun senden öğreneceği ilk kelime küfür kelimesi. Eskiler bir kelime çıkarmazlardı. Yahu bu, bu, bu dil Kur'an okumuş derlerdi. Bu dilden yanlış bir şey çıkmaz derlerdi eskiler.
Şimdi çocuklar hakikaten çok savruldular yani. Yanlış yerlere takıldılar. Yanlış yere takılınca da e, bu onların edebine, ölçülerine etki etti. Onları sevdiğimiz için bunları söylüyoruz tabii ki. Devam edelim.